Bu adam bu salak kare videolarıyla neredeyse Mr. Beast'ten daha fazla izleniyor. Bakın 23 Aralık'tan 30 Aralık'a bir hafta içerisinde 363 milyon izlenme almış. Aynı zamanda 6 Ocak'tan 13 Ocak'a 253 milyon izlenme. Yani 2 haftada toplam 600 milyondan fazla izlenme demek bu. Ve bugün sizle birlikte bu videoları çok ince bir şekilde analizleyeceğiz. Gerçekten YouTube Türkiye'de görmediğiniz bir içerik tarzı ve size garanti veriyorum bu videonun sonunda shortlarınız daha fazla izlenecek. Ve bu adam bu kadar fazla izlenme almışsa bir şeyi anlamış olmalı. Ve ben neyi anladığını size bugün anlatacağım ve bunları siz kendi videonuza uyguladığınızda gerçekten şahane sonuçlar gelecek. Çok konuşmayalım, başlayalım. Mesela şu videosuna bakalım dostlar. Bir öncelikle şu görsele bakalım. Burada bir oyun görüntüsü. Altta 50 ve üstte bir tane yazı. Cheater yani hileci soru işareti. Ve arkada oldukça trend bir şarkı var. Videomuz başlıyor ve direkt olarak istediğimiz bir şey var. Şuradan geçmesi değil mi? Bunu 3 yaşındaki çocuk da algılayabilir, 60 yaşındaki dede de. Buradan geçmesini istiyoruz ama geçemedi. Yine geçemedi ve şarkı kesildi. Ya burada bir duygu yaratıyor bize. Buradan geçmesini şu anda istiyoruz. Aynı zamanda üstteki cheater yani hileci soru işareti yazısı bizi şu anda merak ettiriyor. Bakın 3. kere en baştan başladık ve bu şu anda şu oluyor. Ben videodan çıkamam. Neden? Çünkü artık insan beyni şuradan geçişini izlemek istiyor. Bu açık ve net. Yine geçemedi. Yine geçemedi. Ya şu noktada bakın 11. saniyeye geldik ve benim şu anda videodan çıkmam imkansız. Çıkamam abi çünkü geçmesini görmek istiyorum. Peki geçtikten sonra ne olacak? İşte bakacağız. Evet, deliriyor iyice.
I give up. I'm gonna use the auto clicker.
Ve evet, böyle bir garip bir makine aldı ve şu anda geçti. Tamam. Şu anda izleyici istediğini aldı. E peki nasıl daha fazla tutacak? Bakın bu video kaç, kaç milyon izlenmiş? 17 milyon izlenmiş bir haftada, iki haftada. Neyse bakın. Tamamen psikoloji dostlar. YouTube psikoloji, insanları video tutma. Yok şu taktikmiş, bu taktikmiş, yok. Bunu anlamanızı istiyorum. YouTube'da izlenmek istiyorsanız akıllıca iyi video üretmeniz gerekiyor. İstediğini verdik izleyiciye. Aslında istediğini vermemelisiniz YouTube'da bakın. İstediğinizi verirseniz gider abi. İlişkilerde de insanlar böyledir ya. İstediğini vermeyeceksin ama istediğini verdi. E peki nasıl devamlı tutacak? Bakıyoruz. Bakın gitgide daralıyor. Ve şimdi üçgenler geldi. Hala bak yine daraldı ve ben yine bir sürecin içerisine girdim. Ben yine merak ediyorum ne olacağını. Çünkü gitgide daralıyor. Bunu net bir şekilde gördüm. Ve buradaki yazı benim gerçekten dikkatimi çekiyor. Yani neden hileci? Evet, iyice daraldı. Daha da daraldı. Ben video sonunu merak ediyorum şu anda. Daha da daralıyor. Evet. Yine daha da daralıyor. Gitgide daralan bir süreç. Ya videonun tamamı dostlar. Bu arada birazdan en fazla izlenen videosuna bakacağız. Nerede? Neyse birazdan en fazla izlenen videosuna bakacağız. 120 milyon. Yani dostlar videonun tamamı bir süreç. İnsan duygularını oynayan, insan duygularıyla dalga geçen bir video. Bakın burada da gitgide daralan bir şey. Ve birazdan çok zekice bir şey olacak, anlatacağım.
I eat cheaters.
Evet. Dostlar sonunda ne oldu? Sonunda hilecileri yiyorum diyor burada ve yiyor bunu. Ve bir anda bir şok faktörü geliyor. Bakın bir anda video tekrar başlıyor. Normal bir videoydu. Bir anda böyle bir şey geldi. Hiç beklemediğimiz bir şey. Ve bir anda böyle bir şey oldu ve video tekrar başladı. Yani izleyiciler video tekrar izlemiş oluyor ki bu da 2 saniye bile olsa önemlidir. Şimdi en fazla izlenen videosuna bakalım. Popüler diyorum. 126 milyon. Bu arada birazdan Mr. Beast'e değineceğiz. O yüzden videoda izlemeye devam edin. Her neyse izliyoruz. Bakın video kesiliyor, ses kesiliyor her yapamadığında ve yapacakmış gibi oluyor. Bakın bu benim sürekli bahsettiğim bir şeydi. Minecraft videoları çekiyordum biliyorsunuz. Diyordum ki amacım elmas bulmak. İşte ve diyordum kırmızı renge dokunamam. Ama kendim videonun başına direkt olarak kırmızının yanında kendim doğdururdum. Dostlar bu ne yaratıyordu biliyor musunuz? Direkt olarak aksiyonun içinde olduğumuzu yaratıyordu izleyiciye. Yani direkt olarak korkuyordu. Ama ben diyelim mavinin ortasında doğsaydım sarmayacaktı. Ama ben direkt kırmızının ortasında doğuyordum. Burada da aslında tam geçiyor gibi yapıyor ama geçemiyor. Ve tam lan hadi geçsin artık geçsin artık diye diye videoyu izliyoruz. Bakın hızlandırıyorum. Bakın burada da geçti, tamam, bir taneydi. İki tane oldu, üç tane oldu. Yapabilecek miyiz diye merak ediyoruz. Şarkının ritmine göre tıklıyor bir kere, o da ayrı bir olay. Ve gitgide daralıyor bakın. Yine aynı mevzu. Neden? Çünkü bunun sonunu merak edeceğiz. İyice daraldı. Ne yapacak? Evet, iyice tıklıyor tıklıyor tıklıyor.
Yes! I
Ve evet, aynı mevzu. Bir anda video tekrar başlamış oluyor. Ve bu video dostlar 126 milyon izlenmiş. Kim bilir kaç para kazandı. On binlerce dolar bir videodan. Neden? İnsan psikolojisini kullandı. Ben size bunu anlatmaya çalışıyorum. Zaten olay her zaman izlenme süresi diyorum ya. Ve işte bu tam bir masterpiece. Tamam, bu farklı bir, hep aynı tarzda yapıyor diyorsanız bu farklı bir tarz ve bu kaç milyon izlenmiş? 86 milyon. Bakalım. Bu arada ben de ilk defa izliyorum sizle birlikte. Ama fark ettiğim ilk şey şu oldu. Direkt bir hareketle başlıyor video. Siz bunu nasıl yaratabilirsiniz? Mesela bazıları Instagram'da şey yapıyor. Bu eline su falan döküyor bardağa. Elinde değil, pardon. Bardağa su döküyor. Bu bir harekettir videonun başında veya işte bir zoom efekti bir harekettir. Videonuzda hareket sağlamanın birçok yolu var. Mesela koşarak video başlarsınız. Bunu yapan bir çocuk vardı mesela. Instagram'da büyüyorum işte gün 5 falan diye. Ve videonun başında şu anda aslandan kaçıyorum ama şu anda Instagram'da gelişiyoruzun gün 5'i. Tabii biraz garip çevirdim ama yabancı bir videoydu. Yani hareket sağlamak önemli. Burada da bu ve ses efekti. Evet, her tıkladığında yakınlaşıyoruz. 250'de demek ki çarpacağız. Ben bunu anladım bakın. Çok basit bir mantık. Bunu 3 yaşındaki de anlayabiliyor. 10 yaşın, 60 yaşındaki de. Ya bakın 10. saniyeye geldim. Ve ben bu noktada videodan çıkamam. Neden? Çünkü merak ediyorum. 250 olunca ne olacak? Ve yine popüler bir şarkı. Evet. Abi 250 oldu. Oo bakın bu adam bir dahi lan. Dostlar bakın bunu bir anda 500 arttırdı. E peki hile yaptı. Aslında en başından beri 500'müş. Niye burada 500 yazmadı? Çünkü eğer 500 yazsaydı biz 72'deyken 500 çok uzak gelecekti. Ama 72'deyken 250 hiç de uzak değil. İşte bakın bu kadar ince ayrıntılar. YouTube böyle bir şey dostlar. Tamam.
Abi yine aynısını yaptı bakın. Evet, 500. Ne olacak? <laughs> Evet, ne olacağını biz de merak ederken hiçbir şey olmadı. Ve yine aynı şekilde bir video bir anda bitiyor ve video tekrar başlıyor. Buradaki 2 saniye izleme gerçekten çok şey ifade ediyor dostlar. Belki inanmıyorsunuz ama bakın Mr. Beast de aslında bu videosunda 284 milyon izlenen bu videosunda da benzer taktikler kullanıyor. İzleyelim. Giderek daha fazla parayla koşmak. Bakın sıfırla koştuk. Tamam. Sonra buradaki yazıyı okuduk. Giderek daha fazla para. Ha tamam, demek ki daha fazla parayla koşacak. Bir anda 20.000 oldu. Videonun konusunu anladım ben şu anda. Gitgide artacak para. Merak ettim. 30.000 oldu. Bakın yavaş yavaş arttırıyor. 20.000'den bir anda 50.000'e çıkmıyor. Neden? Çünkü bize ufak ufak iğneyi sokmak istiyor. Anladınız mı? İğneyi sokmak garip bir terim oldu ama. Sonra 30.000'den 40.000 oldu. Halbuki bir anda 100.000'e çıkabilirdi ama tam olarak istediği ve istediğimizi vermiyor bize. Bakın istediklerini vermemelisiniz izleyiciye. İstediğinizi verirseniz çıkar. 50.000. Şimdi muhtemelen bir anda 100.000 olacak gibi hissediyorum. 60 bakın hala yapmıyor. Tamam. 80. 90. Artık sonuna geldik gibi hissediyoruz ama daha videonun başındayız. Ortasındayız. 100.000 oldu. İnanılmaz. Bir kere görsel olarak inanılmaz bir video. 110.000. 120. Evet. Ya bu video 284 milyon izlenmiş. Biraz daha Mr. Beast analizleyelim. Çünkü benzer taktikler. Yani eğer YouTube shortlarınızın veya YouTube uzun videolarınızın fark etmez. Aynı. Taktik aynı. Çünkü taktik değil bu. İnsan psikolojisi tamamen. Daha fazla izlenmesini istiyorsanız bir şekilde insanları sonuna kadar izlemesi için bir sebep vermelisiniz. Buradaki sebebiniz ne? Bu sayı bakın. Bu videoyu bu kadar izleten tek şey bu sayı ve gitgide yakınlaşması. Veya ben videomun başında bir cümle kurdum. Dedim ki bu videonun sonunda garanti veriyorum daha fazla izleneceksiniz. Bu bir sebeptir. Ama ben bunu video başlamadan düşünüyorum dostlar. Sizin video başlamadan önce planlamanız gerekiyor. Planlarsanız 10 adım önde olursunuz herkesten. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Videoyu başlamadan önce, çekmeden önce planlayın. Benim amacım ne olacak? Challenge'ım ne? Veya videonun sonunda ne olacak? Ben insanları nasıl meraklandırabilirim? Ve videonun sonundaki olacak şeyi videonun başında insanlara söylemeniz gerekiyor. Şu videoda aynı şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi gitgide artıyor. Dostlar gerçekten YouTube'daki herkes veya uzun videolarına bakmak gerekirse zaten format olarak mesela her dakika bir kişi eleniyor demek. Format olarak sona kalan kazanıyor. Otomatikman sonuna kadar izlemen gerekiyor. Ama dediğim gibi bunu her içeriğe uygulayabilirsiniz. Yani kendinize bahane uydurmayın. Çok da uzatmak istemiyorum dostlar. Daha fazla bu tarz video gelsin mi? Mesela Mr. Beast'te analiz ettiğimiz video gelebilir. Veya başka birilerine. Yorum atarsanız sevinirim. Açıklamadaki bazı linklere bakınız. Eğer hoşunuza giderse tıklayınız. Kendinize iyi bakın. YouTube'da gerçekten başarılı olmak istiyorsanız insan psikolojisine ve boş nişe iyi girmeniz gerekiyor. Bu iki şey çok önemli bence. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.